Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezgin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Kanalımızı takip edenler zaten biliyordur. Daha önce biyoloğun en uzun metrajlı olan görevi lider notunu bitirmiştik. Bu sefer yeni bir biyolog göreviyle karşı karşıyayız ama bu biyolog görevi köydekiyle bağlantılı değil. Seon-pyeong araştırması olarak geçiyor. Bu doksan iki level kemgöz cevheri görevi. Ona başlayacağız. Bunun için sürgün mağarasının girişindeki adama gitmemiz lazım. Kemgöz cevherini şu an yerden bile toplayabilirsiniz. Hiç düşürmeye gitmedim. yüz doksan tane olmuş. Çünkü her çıktığında beşer beşer çıkıyor bu. Ee, oraya gitmek için eski oyuncular bilir. Envanterimizde şöyle bir şey vardı. Ejderha Tanrı Tılsımı. Bu şu an etkinliğini kaybetmiş durumda. Envanterinizde bu varsa ışınlayıcıya tıkladığınızda seyahat etmek istediğinizi söylediğiniz zaman burada Ejderha Tanrı Tılsımını kullan diye bir seçenek çıkıyordu. Şu anda o seçenek yok. Yani bu bende hala duruyor ama etkin değil oyunda. Neden kaldırdılar onu da söyleyeyim. Görmüş olduğunuz ışınlama yüzüğünden satabilmek için. Bu yüzükler çıktı. Ejderha Tanrı Tılsımı oyundan kaldırıldı. Şimdi oraya gitmek için biz bu yüzüğü kullanacağız. Gidelim bakalım seon-pyeong ne diyor. Buradan sürgün mağarası dediğimizde bizi sürgün mağarasının girişine ışınlıyor. Seon-pyeong burada. Bakalım ne diyecek? Sen cesur savaşçı, tam zamanında geldin. Silah araştırmalarım için belli başlı değerli taşlar arıyorum. Bana yardım eder misin? Sürgün mağarasındaki bazı yaratıklar ellerinde aradığım bu taşlardan var. Ama canımı öyle tehlikeli bir yere ateş atmak için çok kıymetliyim. Devam. Şu anda bana kusursuz kemgöz mücevheri lazım. Sadece dağların derinliklerinde oluşan parıldayan güzellik. Bunlar uzunca bir süre kötü tanrı Beransetau'nun kudretli ışıldamasını yansıtan ve onun enerjisinin küçük bir kısmını hapseden çok özel elmaslardır. Bunlardan on tane kusursuz numuneye ihtiyacım var. Sana bol şans, görüşmek üzere diyor. Evet arkadaşlar, bu kemgöz mücevheri birinci katta düşüyor. Yani yetilerden, golemlerden, onlardan düşüyor. Düştüğü sabit bir slot yok.
O buz canavarlarından düşüyor. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Envanterimde bunlar görevlerden ve çırak sandığından çıkmıştı. Bu görevler olmadan bunları verebilmek için bir yıl boyunca uğraşabilirsiniz. Çünkü inanılmaz derecede zor kabul ediyor bu görevleri. doksan iki görevi bir tık daha kolay, doksan dört level görevi daha da zor olacak. Daha önce dört tane beş tane karakterinkini bitirdim. O yüzden ne kadar zor olduğunu biliyorum. Verirken Tanrıçanın gözyaşını biz yine takalım. Şansımızı arttırmak için. Bunu her zaman söylüyorum. Bunda yere atıp yerden almak falan pek bir işe yaramıyor. Araştırmacının özütüne sağ tıklıyoruz. iki kaldı gördüğünüz gibi. Kem göz mücevheri dedik. Bir mücevher mi buldun? Harikasın. Bir dakika bekle. Bundan emin olmam lazım. Devam. İşte bu çok iyi. Hiç şüphe yok ki şimdiye kadar gördüğüm en güzel taş. Çok teşekkürler ama senin de bildiğin gibi dokuz tane daha bu kalitede numuneye ihtiyacım var. Bunları iyice inceleyebilmem için bana bir gün zaman ver. Ardından bir sonrakini getirebilirsin. Başarılar dilerim. E, on tane istiyor. Onu da benim bunun araştırmanın özütüyle vermem lazım. Ama elimde yedi tane var. Bunun için ben geçenlerde app etkinliğinden app aldım. altmış liralık. yüzde otuz üç app bonusu vardı. Buradan bir tane biyolog paketi alalım. Hem eldivenim de bitmek üzere zaten. Ondan da faydalanırız. Bir, bir haftalık veriyor. on tane araştırmacı özütü. Bir haftalık hırsız eldiveni, on tane madalya ve on tane de saldırı hızı iksiri veriyor bize. Bundan bir tane alalım. Nasılsa gidecek. Sonrasında zaten doksan dört görev içinde yine alacağım ben bundan. Evet, on tane daha oldu elimizde. Görevden olanlarla birlikte eklenmiyor. Onunki ayrı. Önce görevden gelenleri bitiririz. Ondan sonra diğerine vermeye devam ederiz. Bunu size göstermek için yaptım. Bakalım kaç günde bitecek. Yani bununla verdiğinizde her verdiğinizi kabul etmiyor. Öyle de bir durum var. Kemgöz mücevheri görevi yarım günde bir verilebiliyor. Yani saatleri ayarladığınız takdirde bir günde iki tane verebilirsiniz. Benim görevi bitirmem beş gün sürdü sadece. Bunu da ek olarak belirteyim.
Evet arkadaşlar, toplam on sekiz adet özütle başladığım şeyi toplam on tane özütle hiç firesiz verdik. Şu anda üç tane ödülümüz var seçmek istediğimiz. Ben saldırı değerini seçeceğim. Artı elli bir saldırı değeri, doksan iki level görevi, kem göz mücevheri. Evet, saldırı değerimizi aldık. Kem göz görevi burada sona erdi. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. onda on fire vermeden, hiç başarısız demeden görevimiz bitti. Gerçekten güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.